Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuz sözcükte anlam. İki dersimizde de sözcükte anlam konusunu anlatacağım. Yani ikiye böldüm dersi. Şimdi e, ilk dersimizle başlayalım. Önce sözcük yani eş anlamlısı kelimenin tanımını yapalım. Tek başına bir anlamı olan ya da anlamı cümlede sezilen, cümle kurmaya yarayan anlatım araçlarına sözcük, kelime denir. Tek başına anlamı olan kelimeler, kalemlik, akıl, karanfil, ağlamak, zengin sözcükleri tek başına da anlam ifade edebiliyor. Ama bazı sözcüklerimiz, bazı sözcüklerimizin tek başına anlamı yoktur. Mesela gibi, için, göre, ile, ve sözcüklerin tek başına anlamı yoktur. Bunlar diğer sözcüklerle birleştiğinde cümle içinde anlam kazanan sözcüklerdir. Sözcükler ya kendi başlarına bir anlam taşır ya da sözcüklere cümle içinde anlam yüklenir. Böylece sözcükler değişik anlamlar kazanır. Ee, arkadaşlar Türkçe'de e, dilimizde bir sözcüğün birden fazla anlamı vardır. Ee, buna biz sözcükte çok anlamlılık diyoruz. Yani birçok anlamda kullanılabilir bir sözcük. Şimdi bakalım e, anlamlarıyla devam edelim. Sözcüklerde anlam özellikleri. bir. Gerçek anlam. Bir sözcüğün herkes tarafından bilinen ilk anlamlarına gerçek anlam denir. Ceylan'ın tatlı suyu Akdeniz'in tuzlu sularına karışır. Burada tuzlu e, aklımıza gelen ilk anlamı, yani tuzu çok olan anlamında kullanılmış. Kayanın sert yüzüne dokununca elim kesildi. Burada e, yumuşak olmayan anlamındadır. Yani yine ilk anlamı. Bu soğuk havalar beni mahvetti. Soğuk, ısısı çok düşük olan. Bu derin çukura mı düşmüş? Derin, e, yani dibi ağzından, yüzeyinden uzak olan anlamında kullanılmış. Pazardan aldığı elmaları ince ince kesti. Burada da ince, kalınlığı az olan anlamında kullanılmış. Anne yemeğe acı katmışsın. Burada da acı tadı yakıcı olan, yani tatlı olmayan anlamında kullanılmış ve bunların hepsi e, herkes tarafından bilinen ilk anlamıdır.
A. Temel anlam. Bir sözcüğün dilde kazandığı ya da o sözcüğün söylendiğinde zihinde canlandırdığı ilk ve en yaygın anlamıdır. Top oynarken kolum kırıldı. Evet, burada kol aklımıza gelen ilk anlamı, vücudumuzda bir organ olarak kullanılmış. Gözleri çok ağrıdığı için doktora gitmiş, yine ilk anlamı. Soruları bilemeyince burnunu kaşıyor, ilk anlamı. Çocuğun çürüyen dişi çekildi, yine ilk anlamında kullanılmış. Annesi çocuğun elini tutuyordu. Tutmak sözcüğü de aklımızda, zihnimizde canlanan ilk anlamıyla cümlede kullanılmış. B. Yan anlam. Bir sözcüğün temel anlamına bağlı olarak zaman içinde kazandığı anlamlara yan anlam diyoruz. Örneklere bakalım. Çantamın kolu koptuğu için kucağımda taşıyorum. Burada e, kol çantanın bölümü anlamında kullanılmış. Masanın gözündeki kalemi uzatır mısın? Masanın yine bölümü olarak kullanılmış göz sözcüğü. Az önceki göz sözcüğünden bakın farklı anlamda. Fırtınadan dolayı sandalın burnu zarar görmüş. Burun burada da aklımızda, zihnimize gelen ilk anlamı değil, e, sandalın ön kısmı anlamında kullanılmış. Yemeğe bir diş de sarımsak atarsan iyi olur. Burada diş tane anlamında kullanılmış. Bugün şansın iyiymiş, çok balık tutmuşsun. Burada da tutmak sözcüğü avlamak anlamında kullanılmış. Evet arkadaşlar, hem temel hem de yan anlam gerçek anlamın içinde yer alır. Yani e, size gerçek ya da mecaz anlam olarak sorulacak. Yan anlamda bu şekilde bilmeniz gerekiyor. Sert sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde sert mermerin işlenmesi zordur cümlesindeki anlamıyla kullanılmıştır? A. Penaltıda sert vuruş önemlidir. B. Çocuklarla sert konuşmasını istemiyorum. C. Ali'nin bu kadar sert olduğunu sanmıyordum. D. Aldığım cevizler çok sert çıktı. Burada e, sert sözcüğü, sert mermerin işlenmesi, yani yumuşaklığı, e, kıvrılması olmayan bir şey olarak kullanılmış. E, yani D şıkkı aldığım cevizler çok sert çıktı anlamıyla kullanılmıştır. iki. Mecaz anlam. Bir sözcüğün gerçek anlamı dışında bir anlamda kullanılmasına mecaz anlam diyoruz.
Örneklere bakalım. Yemekten sonra bu hesap bize tuzlu geldi. Tuzlu burada pahalı anlamında kullanılmış. Babam oldukça sert bir karaktere sahip. Burada da sert sözcüğü yani hırçın, öfkeli anlamda kullanılmış. Son zamanlarda bize karşı soğuk davranıyor. Burada da mesafeli anlamında kullanılmış soğuk sözcüğü. Annesini kaybedince derin derin düşüncelere daldı. Yani uzun düşüncelere daldı anlamında kullanılmış. Bu hareketleriyle ince biri olduğunu kanıtlıyor. Burada da ince, hassas, nazik anlamında kullanılmıştır. Yani gerçek anlamı dışındadır tüm altı çizili olan sözcükler. Acı haberi alınca dünya başına yıkıldı. Burada acı haber, kötü haber, üzücü haber anlamında kullanılmış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük mecaz anlamıyla kullanılmıştır? A. Gün ağarınca kapıyı kapatıp çıkmış evden. Kapı sözcüğünün altı çizili. B. İş yerindeki huzursuzluğu bize yansıtmak istemiyor, yansıtmak. C. Eski adetlerin birçoğu artık yaşamıyordu, artık. D. Acıların bir gün dineceği umuduyla yaşıyordu. Evet, altı çizili sözcüğe baktığımızda B e, seçeneğinde yansıtmak e, bize e, iş yerindeki huzursuzluğu bize yansıtmak istemiyor. Yani bize göstermek, e, bize hissettirmek istemiyor anlamında kullanıldığı için mecaz anlamındadır. Cevap B'dir. Ve üçüncü anlamımız terim anlam. Bilim, sanat, spor veya herhangi bir meslek alanında kullanılan özel anlamlı sözcüklere terim anlamlı sözcükler denir. Beşiktaş Galatasaray karşılaşmasında üç penaltı atıldı. Penaltı burada futbol terimi olarak kullanılmış. Bu dersimizde üçgenler konusunu işleyeceğiz çocuklar. Matematik terimi olarak kullanılmış. Perde açıldı ve muhteşem bir oyun başladı. Tiyatro terimi olarak kullanılmış. Bir türlü do sesini veremiyorsun. Müzik terimi olarak kullanılmış. Dağlar şiirinin kafiye ve rediflerini bulalım. Burada da edebiyat terimi olarak kullanılmıştır kafiye ve redif sözcükleri. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim olan sözcük yer almıştır? A. Dost dost diye nicesine sarıldım.
B. Ay tutulmasını kardeşimle birlikte izledik. C. Benim sadık arkadaşlarım şimdi nerelerde? D. Küçükler büyüklere saygı duymalıdır. Evet, seçeneklere baktığımızda e, astronomi terimi olarak kullanılan, yani e, işte fen bilimleri terimi olarak kullanılan ay tutulması terimini e, görüyoruz. Burada da o zaman terim anlamlı sözcük B'dir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, konumuz bitti. İlk dersimiz bitti. İkinci dersimizde yine görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.